Okul Aile Birliği üyelerimiz, kendine aynı zamanda öz bakımı olmayan çocuklarımız, velilerimiz bizim okulda kursa katılıyorlar, halk eğitim kursumuza.
Evet.
Oradaki
Değil mi? Şu galiba. Bunları alan nasıl değerlendiriyor? Evet. Maşallah. Şunlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Allah'ım yarabbim. Bir de şuradan yapalım şöyle. Hah, tamam. Allah bağışlasın. Evet değerli yanaşın. Üç. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Başkanım kavuşturduk. Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Alışveriş çantası mı? Ne kadar havalı bir çanta. Dur bakalım omuzuna şey yapıyor. Sonra uygun bir şekilde kesiliyor. Evet, gemilerimiz falan da var. Şurada üçlü üçleme. Duvarları üçlü bir şekilde. Maşallah. Ne kadar
Modern olsun, daha günümüzde olsun.
Evet, geliştirilebilir. Tabii.
Fotoğraflar.
Evet, tebrik ediyorum. Evet başkanım, harika bir resim oldu. Yakışıklı bir resim oldu.
Bu Adem'in resmi.
Öyle mi? Adem'in resmi mi? Değil mi? Tebrik ediyorum. Evet, harikasın. Allah razı olsun. Şurada ne? Harika olmuş değil mi?
Evet,
Değil mi? Harika olmuş. Allah razı olsun. Gel şöyle yanıma gel. Allah razı olsun. Evet, hepsi birbirinden çok güzel olmuş. Ben çok mutlu oldum. Sizi tanıdığıma çok sevindim. Ailelerinize çok selam söyleyin. İnşallah tez zamanda tekrar görüşelim inşallah, oldu mu?
Birinci kromozomun üç kopya olması durumunu temsil etmek için üçüncü ayın yirmi biri olarak belirlenmiştir. Down sendromu
Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz.
Yasladım. Gözüm kara kalmadı yara, oldum rengarenk. Bazen her şey sararıp solar, biz hep rengarenk. Gözüm kara kalmadı yara, oldum rengarenk. Bazen her şey sararıp solar, biz hep rengarenk.
Sepetimi
Omuzum
Peşte
omuzum.